Bir yandan akşam olmuş, hava kararmış, bir yandan baykuşlar da ötüşüyor ama biz ne yapıyoruz? Tabii ki de Yarny ile birlikte Unravel'ın 6. bölümüne merhaba diyoruz sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 6. bölümde bakalım bizleri ne tür maceralar bekliyor. Down in a Hole isimli bölümden herkese selamlar, kucak dolusu sevgiler. Hadi bakalım lafı fazla uzatmadan geçelim yeni bölüme. Yeni bölüme geçmeden önce videoya like atıp abone değilseniz kanala da abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım. Gidiyoruz. Ya da deliğin içine düşmek. Böyle bir girdaba mı düşeceğiz? Artık çukura mı kaçacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte göreceğim. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Oh kuşlu, kargalı, örümcekli, mörümcekli. <laughs> Hava sisli, puslu, ürkünçlü ve korkutucu bir bölüme Yarny ile başlamış bulunuyoruz. Her zamanki gibi fıtı fıtı sessiz sakin gidiyoruz ve önümüze çıkan ilk bulmacada herhalde yine bir yarım saat falan zaman kaybedeceğiz. Bir tık korkmadım değil. Hava biraz yağmurlu. Yarny üşüyor. Ve ay <laughs> aklım çıktı. Ulan yollardan karşıdan karşıya geçerken önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Trafik kurallarını öğrenelim. Öyle zavadanak atlamayalım yola.
Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle.
Aa, ipim bitti. Ha, yukarıda ip varmış, tamam. Kaino Mining AB. Aa, ne? Mining, mayın. Mayın alanı. Stop. Omraider for... Ne? Bu İsveççe yazıyor lan. İngilizce değil ki bu. Ben bunu nasıl çevireyim? Ama bir mayın bölgesine giriyoruz galiba. Yarny tedirgin, Yarny korkmuş, Yarny üşüyor, Yarny çaresiz. Ve mayın bölgesinde... Aa, neler olmuş? Ulan yoksa bu bizim evinde bulunduğumuz yaşlı teyzenin kocası burada çalışma yaparken ya da gezerken mayına basıp ölmüş mü acaba? Aa. Aa. Neler oluyor? İlginç, ilginç olaylar yaşanıyor. Bunu ittireceğiz galiba şuraya doğru. Yukarıdaki ipe çıkmam gerekiyor. Bakayım oluyor mu öyle bir şey? Olmuyor öyle bir şey. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bunu diğer tarafa çekmeyi deneyelim. Tamam, bu böyle bir sabit kalsın. Ha, yukarıda iplerimiz varmış zaten. Dur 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 dur.
Şöyle olsun. Tamam. Yolu bu sefer kolay bulduk. Yukarıda da bir yumağımız var. Ama düştük tabii. Bir daha. Şey yapmam gerekiyor galiba ya. O ikisini birleştirip köprü yapıp böyle zıplamam gerekiyor. Anladım. Bağla bakayım. Yapış şuna. Bunu da bağla bakayım. Köprü olacak mı? Oldu. Tamamdır. Şuradan atlayalım hemen. 3, 2, 1 ateş. İpi tazeleyip tüm özgüvenimizle birlikte karşıya atlamamız gerekiyor şimdi. Tuttum. Bir yandan yarny ıslanıyor. Bir yandan da düşe düşe bir hal oldu. Yazık çocukcağız. <laughs> Ama gerçekten biraz gerginli bir bölüm oluyor. Havada karanlık. Kuzgunlar, muzgunlar. Yok ya, öyle miymiş? Hoppa. Abi neler oluyor ya? Çat çut valla birilerinin özel bir hesabı var galiba. Sürekli şimşek çaktığına göre. Buradan galiba böyle devam edeceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Bir yanımız daha geldi. Burada bir de kimyasal atık mı olmuş? Radyasyon gibi bir şey var galiba. Adamlar onları topluyor. Ya da bizim ailenin fertlerinden biri mi o çalışanlardan biri? Bu soruların cevabını bekliyorum arkadaşlar. Köprü. Köprü varsa ben de varım. Hadi bakayım. Şu köprüden şöyle güzel bir uçuş yapalım. 3, 2, 1 ateş. Uçamıyorum. O zaman buraya bir şey getireceğiz. Taş olur. Kaya olur. He, aşağıda bir tane şişe var. Onu alabiliyor mu acaba? Ona bakalım. Evet. Bazı detayları gözden kaçırmamak gerekiyor. Çünkü oradan yukarı çıkabilmem için illa oraya bir şey götürmem gerekiyor. Artık bu gibi şeyleri çözdük diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse oyunun sonuna geldik artık. Tamamdır. Diğer bölümlere göre daha iyi gidiyoruz gibi.
Burada kimyasal variller var. Kaç. Aman be. Şimdi bir beyin jimnastiği yapalım. Bu geliyor. Birinciyi atlatmak için dala tutunuyorum. Çok güzel. Buradan geri geliyorum. Buraya durduğum zaman kurtarmıyor. Yine kafama düşüyor. Kaçtığım zaman mesafe yetmiyor. He. Şöyle yapalım. Şu bağcığı çözüp bir de şu taşın altına insek. Bu sefer varil buradan üstümüze düşer mi? Deneyelim. Deneme yanılma yapıyorum. Tamam, artık buraya da gelmezsin değil mi? Tamam, çok güzel. Kaldığımız yerden biz devam edelim olaya. Demek ki böyle yapmamız gerekiyormuş. Yumağımızı da kurtarıp oley be! Geldik nükleer atıkların içine. Oo. Çok ağır kokuyor. Ben bile buradan hissettim kokusunu. Lan lan lan. Zıplayacaktım. Ama zıplayacaktım ben orada ya. Şurada gizli çiçek var. Şunları serbest bırakabiliyoruz mu? Bırakabiliyoruz. Çiçeğimizi alalım oradan değil mi? Ulan sabahtan beri tutmak için yanlış tuşa basıyormuşum. Tabii alamam. B'ye basacağım ama X'e basmışım. Oley be. Çiçeği kurtardık. Şu da bize lazım olur gibi. Tamam. Köprü yapma yeri geldi. Şimşek çakmaya devam ediyor. Karşıya. Hop. Yarışmacımız Yaşar'dan mükemmel bir atlayış. Şöyle.
Kendimi yukarı doğru sallandırıp sallayarak oraya gidebilirim. Harika. Azıcık yukarı. Heh. Hoppa. Yaptık oldu. Peki bundan sonrası? Bundan sonrası Allah kerim, bakacağız. Burada bir ip bağlama, burada da bir ip bağlama yeri daha. Ama ne gerek var? Bu neymiş? He. Yukarılara bir şey götüreceğiz. Tamam. Gel bakayım. Sen şu tarafa geç. O zaman bunu buradan yukarı şöyle götürelim. Zıplatamadığımıza göre. Oo. Tamam, bunu da buraya köprü yaptık. Sonra sırf şu asitli suyun içine girmememiz içinmiş. 3, 2, 1 ateş. Şu şekilde karşı taraftakine tutunmamız gerekiyor. Şöyle. Sonra tekrar atlayalım şuradan. Böylelikle muazzam harika mühendislik harikası olan köprümüzü oluşturmuş olduk. Varillerden köprü. Gayet güzel. Asit havuzunun da böylelikle içinden geçmiş olduk. Şimdi yukarıda çiçek var. Oraya nasıl çıkacağım? Şuradan sallanarak hoplamayı bir deneyebilirim. Aha tuttum valla. <laughs> Oley be. Çiçeği de kurtarmış olduk böylelikle. Güzel. Üzüldüm. Tek istediğim şey orada şey yapmaktı. Şuraya bağladığım ipi kurtarmaktı ve amacıma ulaşmış oldum. Yarny'nin bir kere ölmesine sebep olmuş olabilirim ama olsundu. Taşlar taşlar. Aşağılara aşağılara gidiyoruz. Nereye bu gidişin sonu?
İha. O bahsettiğimiz çukur bu çukur mu acaba? Ha. Şimdi gel de buradan karşıya geç. Ağaç devrildi. İyiymiş. O da güzelmiş. Aynen böyle devam kanka. Heyelan mıntıkası. İyi, daha yok mu? Daha geliyorlar. Yahu. Tamam. Bu iş böyle, o gelen büyük taş ne olacak şimdi? Oy, o beni uçurmak içinmiş. <laughs> Tamam, geç de olsa olayı biraz çözdük. Yarny üzüldü be. Şunun tipine bak, yazık ya. Ulan Yarny var ya. Ne zorluklar yaşıyorsun böyle ya. Böyle dümdüz gideceğiz mi? Şu düğmeye basınca kesin bir şey patlayacak ama hadi bakalım. Patlamadı. O zaman şöyle bir çıkarımda bulunuyorum. Bu düğme bozuk. Bunun da buradan kalkması lazım. O zaman buna elektrik vereceğiz. Hadi bakalım. Şunun üstüne çıkmayı deneyelim. Şunu götür oraya. Tamam. Burada böyle bir şeyler var. Köprü. Jeneratör çalıştı. Tamam. Jeneratörün üstünde işimiz bitmedi belli. Yap şu köprüyü. Biraz da aha orada bir de tabii çalışmaz. Fişi sokmazsak nasıl çalışacak? 3, 2, 1 ateş. Oh be. Elektrik geldi şimdi. Haydi bakayım. Bu bizi çarpar mı sizce? Her ihtimale karşı biz kendimizi güvene alalım da. Ha, bir de bunun timingi var. Bir kısa bir uzun. Allah Allah. Bırakır bırakmaz geri.
Şimdi bırakır bırakmaz geri şey oluyor. Aa, çarpılıyormuşuz. Tamam. Fişi takmadan önce. Fişi takmadan önce gidelim. Hoppa. Şurayı bir serbest bırakalım. Tamam. Şimdi işimiz daha kolay. Şimdi bunu bunun üstüne çıkartırsam bu burada kendi kendine çalışmaya başlayacak. Sonra ben buradan karşıya fıtı fıtı giderim. Karşıdan da fıtı fıtı gelirim. Hadi bakalım fıtı fıtı. İşte bu kadar. Olay budur. Şimdi rahat rahat takabiliriz. Artık makinamız da çalışıyor. Ve biz de ölmeden buradan geçebileceğiz. Şimdi bir uzun, bir kısa. Sonra yardır, yardır, yardır. Hiç de zor değildi bir kere. 5 dakikada çözdüm. Evet, kötü günler geride kaldı. Sırada daha kötü günler var arkadaşlar. Kendimizden emin bir şekilde sıradaki kötü günlere doğru yelken açtık gidiyoruz. Burada bir felaketler yaşanmış yine. Bunu buraya bağlamamın şu an için hiçbir mantığı yok. Şurası nereye kadar gidiyor? Çiçeğimizi aldık. Tamamdır. 3 oldu çiçek. Toplamda 5 tane var galiba bunlardan da. Şu baretle bizim bir işimiz var. Onu muhtemelen alıp götüreceğiz bir yerlere. Evet, şuraya. Unutmadım. Baret hala aklımda. Onu bir taşı bakayım şuraya. Bazı şeyler önemli olabiliyor. Mesela bu tarz alanlarda çalışırken başlık ve koruyucu ekipman giymenin önemi adlı çalışma.
Burada bir tane dozer paleti. Dozeri de kaçıracağız mı? Hayırlı işler. Bareti buralara getirmemiz gerekiyor muydu acaba? Ne oldu? Bir düşündü. Neyi düşündük acaba orada? Nereye zıplayabiliyorum? O zaman bunu götürelim. Tamam, geldik dozerin kabinine. İpi de tazeledik. Ha, dur lan. Şöyle hoplayarak zıplayarak gidebilirim ki. Tamam. Şimdi bu kolu çekersem bir şeyler olacak gibi. Evet. Tek derdimiz kepçeyi bu şekilde serbest bırakıp oradan geçebilmekmiş. Tamam, burayla işimiz bittiğine göre mükemmel başarının üzerine. Lan arkadaş, sallanmayı unutmuşuz yani, hepsi o. Aşağıya devam. Yolumuz da açıldığına göre artık gidebiliriz. Çok büyük bir çalışma alanının içerisine düştük he. Şimdi yarny derin düşüncelere daldı yine. Aa, bölüm sonu örümceğisi. Aha, onu alıp kaçayım deme, seni döverim. Git lan, lan git. Aha. Örümceğimizi aldı gitti. Ama Korkunçlu dünya. Oo. Nükleer işaret. Ondan sonracıma kanayan dünya ve bir direnişin hikayesi galiba. Örümceği alabildik mi? Kuş aldı gitti onu. Ne oldu şimdi? Ben şok. Örümceği kuşa kaptırdık, iyi mi? Örümceği koyamadık buraya. Hayır ya. Albüme resimler ekleyebildik mi? O kuş niye aldı gitti ki şimdi o örümceği? Aa iyi iyi, tamam şeyler gelmiş. Örümceği ben sonra alırım yine o kuşun elinden eğer alınabiliyorsa tabii. Ama albümün yanına da bir sürü böyle simgeler belirmeye başladı. Down in a hole. They claim to be saviors and say we'll starve without them. Yani onlar galiba kendilerini kurtarıcı olarak geldiklerini iddia ediyorlar. Aynı zamanda da onlar olmadan herhalde aç kalacağımızı falan düşünmemizi istiyorlar. Our young do need work, but these people's promises make no sense. Hani burada da şey diyor, gençlerimizin bir işe ihtiyacı var ama onların vaatleri, sözleri hiçbir anlam ifade etmiyor. How can you save a place by destroying it? Yani bu cümlede de şöyle diyor. Büyük bir yeri onu yok ederek nasıl kurtarabilirsin ki diye bir hesap sorma durumu söz konusu arkadaşlar. Polis. Bu arada Türk polisi değil bu. Polis diye yazıldığına bakmayın. İsviçre, Danimarka veya İsveç böyle bir yerde de polise polis deniliyor bu arada. Burası böyle Nordik ülkelerden birisi yani. Muhtemelen Norveç falan da olabilir. Eylem falan yapılmış. Bir şeylere karşı. Orada nükleer çalışmalar varmış çünkü. Ortalığı çöpe çevirmişler. Az önce bizim geçtiğimiz o iş makinalarını bozduğumuz yerler buralar. Koca koca tekerli kamyonlar falan gelmiş. Ya kurtaramadığımız örümcek burada bak.
Evet, az önceki dolap, o kırık yıkık dökük alandaki dolabın içinde asılı olan yeleğin yakasındaymış örümcek. Ve bitti. Yani çok değişik bir bölümde örümceği kurtaramadım ama şimdi videoyu kapattıktan sonra örümceği kurtarmaya çalışacağım. Eğer o kuşun eline alabilirsem bir sonraki bölümde aha ben bu örümceği kurtardım diye bahsedeceğim arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Hemen ona bakalım kısaca. Evet, bir sonraki bölüme geçiyorum. Yani geçmeden önce şuraya tekrar bir bakmak istedim. Bakın burada çerçevenin sol tarafında 3 tane işaret çıktı. Bunu az önce görmüştük zaten. Ve bir sonraki bölümde How much is enough? Yani ne kadarı yeterli olabilir isminde bir bölümle Unravel'da Yarny'nin macerasına devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz kanala da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.